Evet, 6. soru arkadaşlar. Arkadaşlar soruda 3 basamaklı bir sayının 999 ile çarpımının kısa bir yöntemi ifade edilmiş. Şu bölüm arkadaşlar dikkat ederseniz 999'dan şu bölümü çıkartırsak, 233'ü çıkartırsak 766 şeklinde bir ifade geliyor bakın. Şurada verilmiş arkadaşlar bu ifade. Şimdi soruda A artı B'nin toplamı sorulmuş. Bakın dikkat edin arkadaşlar, 999'dan şu A, A, A sayısını çıkartırsak eğer sonucumuz B, B, B sayısı geliyor. Ya da şu iki ifadenin toplamı arkadaşlar aslında bakın A, A, A'yı sağ tarafa attığımızda toplamı 999 geliyor. Hatta sağ tarafa atarken şunu da söyleyelim. 111B ve 111A var. 111B artı 111A şeklinde bir ifade geliyor. 111 parantezini aldığımızda arkadaşlar her iki tarafı oranladığımızda 111'e böldüğümüzde A artı B sonucunun 9 olduğunu görmüş oluyoruz.